Merhabalar. Memet Kaya, C H P Körfez İlçe Başkan Adayı. Ee, Memet Kaya kimdir? Memet Kaya, lojistik uzmanı, akademisyen, e, A D R tehlikeli madde eğitmeni, tehlikeli madde güvenlik danışmanı, e, uluslararası lojistik üstü yönetici belgesi sahibi e, ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarında yöneticilik yapmış. Tüm Eğitim Dernekleri Federasyonu'nda yıllarca başkan vekilliği yapmış ve halen Körfez Malatyalılar Derneği Dernek Başkanı'dır kendisi. Kocaeli Malatyalılar Derneği <clears throat> Yönetim Kurulu üyesidir aynı zamanda. Mevzuat geliştirme ve e, eğitim programları hazırlama ile ilgili uzmanlık alanlarımız mevcuttur. Memet Kaya, Körfez İlçe Başkanlığı'na neden aday oldu? E, neden böyle bir göreve ihtiyaç, e, başkan olmayı, Körfez ilçeye başkan olmayı neden tercih etti? Böyle bir çalışmayı neden girmeye ihtiyacı hissetti? Bizim yarım kalan bir hikayemiz var. Bu yarım kalan hikaye, bu yarım kalan hikayemizi tamamlamak için geldik aslında. Bu yarım kalan hikayemiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Körfez'de kurucu e, belediye başkanımız Hüsnü, e, Hüseyin Avni Şirin'in e, kurduğu ilçeyi tekrar Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in kurucu partisine tekrar kazandırmak için yola çıktık ve yarım kalan hikayemiz de budur zaten. Kente yeni bir e, görünüm kazandırmak, kente yeni bir yaşam alanı sunmak adına mutlak suretle bu kentin Cumhuriyet Halk Partili bir belediyeye ihtiyacı vardır. Peki bu belediyeye ihtiyaç var da Memet Kaya ne yapacak da bu belediyeyi kazandıracak, e, halkın belediyesi haline getirecek? <clears throat> Memet Kaya seçime girer, seçimi kazanırsa, seçime gireceğiz ama seçimi kazanırsak ne yapacağız? Seçimi kazanır kazanmaz mazbatamızı aldıktan hemen üç gün içinde yönetim kurulu toplantısını yapacağız. Ve görev dağılımını yapacağız. Yönetim kurulunun içindeki görev dağılımını mesleklere göre, kişilerin yeteneklerine göre belirleyeceğiz ve oylayarak seçeceğiz.
Toplantının ikinci kısmında her mahalleden gelen yönetim kurulu üyesi nezdinde mahalle temsilcileri belirlenmesi ve bu mahalle temsilcilerinin bu mahalle temsilcilerinin e, birer çalışma grubu kurması için mahalle temsilcilerine yönetim kurulu, ilgili yönetim kurulu üyesi nezdinde yedi günlük süre verilecek. Yani bir hafta sonra tekrar toplantıda her mahallenin en az bir mahalle temsilcisi ve bu mahalle temsilcisiyle birlikte çalışacak ekipler hazır olmuş olacak. <clears throat> Mahalle temsilcilerinin yanındaki bahsedeceğimiz, işte bizim yönetim diye adlandıracağımız, mahalle yönetimi diye adlandıracağımız kişiler, delegeler, delegeler olmuyorsa üyeler, üyeler olmuyorsa partiye çeşitli nedenlerle üye olmayan veya olamayan gönüllerden oluşturacağımız ekiplerden kurulu olacak. Oluşan mahalle yönetimlerine veya ilçe merkezde çalışma usul esasları hakkında bilgilendirmeler yapılacak. Yani biz nasıl bir çalışma e, yapacağız? Çalışmalarımızı hangi bağlamda hızlandıracağız? E, ve yapacağımız çalışma neticesinde hangi verileri toplayacağız? Bunun ışığında çalışacağız. Verilerden kastımız şu efendim. Bir, mahalle ve caddelerin bile mahalle içindeki caddelerin, ana sokakların dahi problemleri arka sokaklara göre farklı olabilir. İşte burada da mahalleyi belli bir e, örneklem düzlemi üzerine çalıştıracağız. Yani tabii ki bu süre içinde tüm e, görüşmeler yapılamaz. Yaklaşık olarak elli beş bin civarında Körfez'de hane var. elli beş bin hanenin tamamını altı ayda dolaşmak imkansızdır. Çünkü belediye başkanlığı seçimine altı ay bir süre var. Bunlar imkansız. Bunları hangi yöntemle yapacağız? Belli sayıda örneklemler oluşturacağız. Bu örneklemleri, aldığımız e, örneklemleri sayılar ve mahalle e, cadde e, kıstaslarına bölerek, örneğin şöyle diyeceğiz. Diyeceğiz ki Körfez Çamlıtepe Mahallesi'ne örnek verelim. Çamlıtepe Mahallesi'nde bin hane var. Bu bin hanenin minimum yüz veya iki yüz hane ile birebir görüşme yapılıp veriler alınacak. Bunu belirleyeceğiz. Her mahalle ayrı ayrı belirlenecek tabii. Ve özellikle şuna da dikkat edeceğiz. E, mahallenin farklı noktalarına, yani rasal olarak mahallenin farklı caddelerine, farklı e, alanlarına yayacağız. Ve sadece e, <clears throat> biliyorsunuz ilçemiz kozmopolit bir ilçe. E, farklı e, Anadolu'nun farklı yerlerinden gelip buraya yerleşen topluluklardan oluşuyor. Haliyle rasal olarak toplumun her alanına dağılacağız. Her alana dağıtacağız. Tüm siyasi parti e, üyelerine ve tüm siyasi partiye oy veren tüm insanlara ulaşmaya çalışacağız örneklemlerle. Burada aldığımız verileri, burada sıkıntılar, ilk işimiz bu. Sıkıntılar, sorunlar, mahallenin sorunları, kişisel sorunlar, genel sorunlar, bunları toparladıktan sonra bunları ilgili arkadaşlarımız bir rapor haline getirecek. Bu raporlar üzerinde çalışmalar devam edecek tabii ki. Bu veri toplama grupları, veri toplama grupları elde ettikleri verileri dedik ki raporlayacak. Bu raporları kime sunacak? Yönetime sunacak. Yönetim burada ne yapacak? Yönetim burada e, gelen veriler için çalışmalar yapılacak. Gerekirse uzmanlardan ilgili konularla ilgili eğer yönetim içinde uzman yoksa, partili uzmanımız varsa çağrılacak, yoksa dışarıdan hizmet satın alınacak. Bu e, çalışmayı mutlak suretle yapacağız. Örneğin biz Çamlıtepe ismini kullandığımız için devam ediyoruz. Çamlıtepe mahallesinde diyelim ki sağlık problemi var. Yani evet, hastane var dibinde ama biz olmadığını varsayarak konuşuyoruz. Çamlıtepe ismi öne çıktığı için konuşuyoruz bunu. Hacı Osman diyelim efendim. Hacı Osman'da diyelim ki sağlıkla ilgili sıkıntı var. Niye? Mahallenin bir kısmı ulaşıyor, bir kısmı ulaşamıyor. Ee, ulaşım problemi var diyelim. Ne yapacağız? Burada belediye başkanı adayımız hane ziyaretlerine gittiğinde elinde Hacı Osman'da yapılması planlanan sağlık ocağının planı, dış görünüşü, şekli, şemali, çevre düzenlemesi ile ilgili görseller elinde katalog şeklinde olacak. Belediye başkanlarımız oraya gittiğinde sorun dinlemeyecek. Sorunlar evet dinlenecek ama belediye başkanımız öncelikle kendisine söz geldiğinde şunu söyleyecek. Ben bu mahalleye işte ulaşım problemiyle ilgili şu şu çalışmayı yapacağım.
Şu caddede şu sıkıntı var, o sıkıntıyı çözeceğim, şöyle çözeceğim. Bakın mahallemizde sağlık problemi var, sağlıkla ilgili bunu da şu yöntemle çözeceğim diyecek. Bu verilerle ilgili böylece ne olacak? İnsanlarda bir sempati oluşturacak ve gerçekten inandırıcılığımızı da ortaya koymuş olacağız. Ee, <laughs> tabii az önce bahsettim ya, mahalleyle ilgili mahalle yönetim ekipleri amaçları niçin kurulacak? Bunu da hemen tekrar e, parantez açarak oraya geçeyim. E, mahallenin krokisini çıkaracak. Mahallenin cadde, sokak vesaire, hane, e, hane bilgileri saptanacak. Hanelerde ikamet eden e, vatandaşların demografik yapısı hakkında veri elde edilecek. Hanede örneğin kaç kişi var, yaşları nedir, hasta var mı, yaşlı var mı, çocuk var mı gibi gibi tüm veriler toplanacak. Buradaki temel mantık da şu. Örneğin ileride belediye başkanımız belirlendiğinde, belediye başkanımız geziye gittiğinde, haneli, çocuklu bir haneye gittiğinde çocuklara yönelik çalışmalar, çocuklara yönelik hediyeler, çocuklara yönelik çalışma mutlaka bu işin içinde olması gerekiyor. Yaşlara yaşlara göre, gençlere gençlere göre. Ve e, o elde ettiğimiz verilere göre az önce bahsettiğim örneklem sayıları oluşturacak. E, bir de hanelerde görüşürken biz e, hanelerde görüşürken elde ettiğimiz, e, daha önce öngörüyle elde ettiğimiz demografik yapıyla ilgili bilgiler tekrar güncellenmiş olacak. Yani e, tekrar sağlaması yapılacak. E, hanelerle ilgili biz dedik ki problem toplayacağız, sorunları bunları vereceğiz. Bu sorunlar işte e, tamamı mutlaka gerekte e, gelecekte belediye başkanımız gezmeye gittiğinde e, arkadaşlarımıza bunu sunacaktır. Evet. Şimdi en çok gelen sorulardan bir tanesi de efendim siz belediye başkanı adayınızı nasıl belirleyeceksiniz? Efendim biz belediye başkanı adayımızı nasıl belirleyeceğiz? İlçe Yönetim Kurulu'nun davetiyle eski parti yöneticileri, yedek yöneticiler, eski belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, mevcut belediye meclis üyeleri, muhtarlar, yine partili sivil toplum kuruluş ve temsilcileri, delegeler, Danışma kurulu formatında bir toplantı düzenlenecek. Burada biz alacağımız büyük kararın tamamında bunu uygulayacağız. Örneğin belediye başkanı belirlenirken, meclis üyeleri belirlenmeden önce, e, il yönetimi belirlenmeden önce biz bunların hepsini yapacağız. Yani biz diyeceğiz ki arkadaşlarımıza e, bu toplantıyı yapmadan hiçbir şeye karar veremeyeceğiz diyeceğiz. Belediye başkanı önemli bir konu. Kimi belediye başkanı yapacaksınızdan daha önce belediye başkanımızın özellikleri ne olmalı? Bunun üstünde tartışacağız. Ve parti tüzüğünün izin verdiği ölçüde ön seçim kriterlere göre başvurular alınacak ve başvurular ışığında da e, parti programı çerçevesinde yapılacak olan çalışma dizayn edilecek. E, bu bahsettiğimiz toplantıda toplantı kurallarını başta anlatacağız. Konuşma sürelerini e, söz üstleme usulü karşılıklı tartışmaya mahal vermeyecek şekilde toplantının idaresi sağlanacak. Ve toplantıda dediğim gibi belediye başkanı kriterlerini belirleyeceğiz ve bu kriterler ışığında da çalışmalarımızı sürdüreceğiz. <clears throat> Ee, ön seçim veya dijital ön seçim veya işte e, başka bir online dijital yöntem seçim ne olursa olsun bunların hepsi o toplantıda karara bağlanacak ve oylanacak. Ee, yönetim kurulunun gerçek e, partinin o anda geçerli olan yönetim kurulunun e, oyuyla ve hatta gerekiyorsa oraya katılan herkesin oyuyla e, burada aslında bizim programımız şunu söylüyor: yönetim kurulu oylasın der. Ama biz parti programını biraz orada esnetip gerekirse tüm üyelerin, e, oraya katılan tüm katılımcıların e, o anlık oylamasıyla bazı şeyler belirlenecek ve ondan sonra da belediye başkanı aday, aday e, isimleri alınacak. Bir süre verilecek. O süre içinde başvurular alınacak. O başvurudan sonra bir e, seçim takvimi konacak öne. Bu seçim takviminden sonra da ortaya çıkan e, ön seçimde ortaya çıkan işte yöntem, yöntem ön seçim olduğunu varsayıyoruz. Program çünkü bunu emrediyor. E, ondan sonra da belediye başkanımız belirlenecek ve çalışmalara bu çerçevede çalışmaya başlayacağız.
Bizim kısaca çalışma programımız böyle. Tabii bu e, program ete kemiğe bürünmüş haldedir. Yani planımız açıktır ve nettir. Sadece bu plan içinde figüranlar, e, aktörler e, ve bu programı yönetecek bir dirayetli bir ilçe yönetimine ihtiyacımız vardır. İşte biz bu dirayetli ilçe yönetimine talibiz. Bizimle birlikte yönetimde, yedek yönetimde, hiç yönetimde olmasa da çalışacak her türlü çalışma arkadaşına kapımız açıktır. Sadece delegeler ve üyeler değil, çeşitli sebeplerle partiye üye olamayan veya üye olamamış olan tüm partililere, tüm gönüldaşlarımıza ihtiyacımız vardır. Ben Memet Kaya, Cumhuriyet Halk Partisi Körfez İlçe Başkan adayıyım. Ve arkadaşlar hepinizden destek bekliyorum. İnşallah üç Eylül iki bin yirmi üç günü yapılacak kongrede seçileceğimi umarak çalışmalarıma devam ediyorum. Projelerim, sadece bir projemi anlattım. Bunun dışındaki projelerim de devam edecek. Ben göreve sadece bir sefer talip olacağım. O da budur. Onun dışında e, talip olmayacağım. Eğer bana destek verirseniz pişman olmayacağınızı şimdiden garantisini veriyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.